Merhaba Şen abla, biz geldik. Hoş geldiniz. Anneme bugün mutfağı için tava yapacaktın. Evet, tava yapacağım, doğru. İki tane malzemem var. Hamurlardan yapacağım. Siyah tava yapacağım ve içine yumurtalar yapacağım. Yumurtayı da çok seviyorsunuz, değil mi? Evet, bayılıyoruz yumurtaya. Sabah kahvaltısında mutlaka yiyoruz Şen abla. Evet, yumurta, süt, peynir bunlar güzel sabah kahvaltısında yemek gerekiyor. Tamam mı? Evet, yiyoruz, biz yiyoruz Şen abla. Seviyoruz. Annem bize mutfakta çok güzel şeyler hazırlıyor. Annem mutfağı çok seviyor biliyorsun. Evet, ben de onun için güzel güzel malzemeler yapıyorum. Mutfak malzemeleri de yapacağım. Evet, şimdi e, yavaş yavaş başlayalım mı? Ne dersin? Olur Şen abla, hadi biz de çok merak ediyoruz nasıl yapacaksın tavayı. Tamam. Peki, hadi başlayalım. Şen abla, bu arada biz de seyredebilir miyiz? Çok merak ediyorum nasıl yaptığını. Ha? Tabii ki seyredebilirsiniz. Ee, arkadaşlara da anlatacağım şimdi neler kullandığımı. Evet, şimdi elimde iki tane hamurum var. Bu hamurlar renkli. Biraz da e, sulu bir hamur bu. Onun için daha önce e, elimde biraz kurutacağım. Alacağım. Biraz oynayacağım elimde. E, havayla kuruyor çünkü biliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde siyah da alacağım. Birer parça alıp oynayacağım. Ben bunları niye seviyorum? Biraz şekil alması zor ama e, yine de seviyorum. Çünkü hafif oluyorlar. Kille de e, yapmayı çok seviyorum malzeme ama kil birazcık daha ağır oluyor. Ama kille çok e, ince ve hani böyle e, hassas çalışacaksam kille çalışıyorum. Ama birazcık daha kaba çalışacaksam ve eşyaların hafif olmasını istiyorsam bu hamuru tercih ediyorum arkadaşlar. Sizler de kullanabilirsiniz. Bu hamurlar şimdi her yerde satılıyor. Evet, birer parça aldım. Onları biraz kurumaya bırakırken silikon tabancamla yumurta yapacağım. Evet, yumurtalar yapıyorum. Bunlar yumurta olacak. Bu arada tavamı yapmaya başladım. Yine elimde yoğuruyorum. Tavanın çukurluğunu vereceğim. Hafif çukur yapacağım. Evet, alttan yapışıyor. Bozulmaması ince için bir ince e, bıçakla falan kaldırabilirsiniz. E, ıslaklığı çok fazla olduğu için kolay yapışıyor. Evet, tavam aşağı yukarı oldu gibi. Bunlardan tencerede yapabilirsiniz.
E, tavanın sapını yapıyorum şu anda. Biraz havada kalması için e, kürdan kullanabilirsiniz. Yine ince şekilde açıyorum. Evet, tavamın sapı da hazır. E, şık bir tava oldu, siyah tava. Şimdi yeni tavalar böyle biliyorsunuz. Şık güzel tavalar var. Modern bir mutfak eşyası yapıyorum Barbie'me. Siz de isterseniz böyle küçük küçük tavalar yapabilirsiniz. Şimdi yumurtaları yapacağım. E, silikonu kaldırıyorum dikkatlice. Evet, yumurtalarım hazır. Beyaza boyayacağım kenarlarını. Ortalarını özellikle açık bıraktım. Ortalarına da sarı hamurdan koyuyorum. Evet, yumurtalarım hazır gibi. Ay çok zevkli arkadaşlar. Böyle minnak minnak şeyler yapmak gerçekten zevkli. Evet, yumurtalar hazır. Oh, mis gibi de koktu. Şimdi birazcık tavanın içine metal bir boya süreceğim. Biraz havalı olsun diye, alt kısmına da metal havası versin diye. Evet, güzel oldu siyah sarı. Şimdi tavamın içine yerleştiriyorum yumurtaları. Ay çok zevkli arkadaşlar. Şimdi yaz geliyor. Yaz tatilinde böyle kendin yaplar yapabilirsiniz. Oyuncaklar yapabilirsiniz kendinize. Gerçekten çok zevkli. Evet. İsterseniz tavaya yapıştırabilirsiniz. Tavanın içinde hep devamlı kalsın istiyorsanız. İsterseniz de yine tabaklar yapıp tabaklara servis edebilirsiniz. Ayşen abla çok merak ediyorum. Yakından bakayım. Bak bakalım. Ah süper oldu, süper. Annem bayılacak. Sabahları bize hep yumurta yapacak. Gördün mü ne kadar güzel oldu? Evet. Ay benim de mi var? Evet, bir tane de küçük tava yaptım senin için. İkinize de ayrı ayrı. Siz de annenize yapın ara sıra canım. Hep annenizden beklemeyin değil mi? Evet Şen abla. Evet evet. Ben de anneme yapacağım. Ay çok güzel oldu. Mis gibi koktu. Ay bayıldım bayıldım. Hadi gidelim bir an önce de yapalım mutfakta. Şen abla mutfağa da çekelim. Tamam.
Evet, çekelim bence de, mutfakta bir yumurta yapımı çekelim değil mi? Evet, annem bize yumurta yapsın. Hayır, annen değil. Siz annenize yumurta yapın, tamam mı? Bu sefer değişiklik olsun. Tamam Şen abla, tamam, mutlaka yapacağız. Ay hadi gidelim bir an önce, kalk kalk. Kalk, aldık tavaları, gidelim. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.